Biliyorum. Tamam.
Tamam. Ya yapsana, ne bakıyorsun bana? Senin videon, ben bir şey yapmıyorum. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Game Free's'ın bugün şaşırdığınız gibi hayır, Game Free değilim.
<laughs>
Senin adın neydi? Tuana mıydı? Evet.
Zor mu öyle bir şeydi ama değiştireceğim.
Tuana. Tuana'nın kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Tuana mı? Ablamın ya.
Ablamın demeyeceğim alacağım. Tuana'nın kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Baldi oynayacak. Evet dedi ki ben de video çekebilir miyim dedi. Evet dedim tabii ki de.
<laughs>
Şu an ilk defa bilgisayardan video çekiyorsun değil mi abla?
Evet.
Şimdi utandı arkadaşlar, benim videoya girmemi istedi. Şimdi diyorsunuzdur bu kimdir lan? Bana kötü sözler söylüyorsunuzdur biliyorum. O yüzden ablamı bırakıyorum sözleri.
O benim kardeşim arkadaşlar. Zaten Gamer Free 1300 abonesi var kendisinin. Onu kanalına <laughs> konuşmayayım. Başla etik. Konuşamıyorum şu an heyecandan. Gel lan buraya.
Ya full bana niye bakıyorsun? Kameraya baksana biraz.
Utanıyorum. Neyse. Kardeşim söylediği gibi <laughs> ben de oynayacağım. Şöyle bilgisayarda ilk videom olduğu için birazcık utanıyorum. Utangaç biriyimdir. Yok. Bir de biri izleyince falan utanmam normal. Babamlar geldi.
Baldi's Basics in Education and Learning.
Şimdi arkadaşlar ben bunu
That's me.
küçükken, çok küçükken oynamıştım en son. Çok küçükken değil ya, 11 yaşlarında falan oynamıştım. 9 yaşından beri oynuyordum. 11 yaşında bitirmiştim oyunu.
Oh, hi.
Şimdi bu oyunu tekrardan bitirmeye çalışacağım.
Welcome to my schoolhouse.
6 tur falan oynayacağım. Ama korkudan götüm tutuşacak, onu biliyorum.
Now it's time for everybody's favorite.
Ben <laughs> aceleden yaptım, o kadar beyinsiz değilim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Aceleden oldu. Vallahi o kadar beyinsiz değilim. <laughs> 9. sınıfım, matematiğim bu kadar kötü değil. Paramı da vermedim. Şimdi arkadaşlar ben küfürbaz biriyim. Eğer küfürümden rahatsız olursanız altta söyleyin, ben onları sansürlerim.
Artık bir şöyle güzel.
Bu arada arkadaşlar öncekinde yanlışlıkla yanlış yaptım. İsteyerek yapmadım. Çünkü ben biraz aceleci biri olduğum için anneciğim korkuyorum. Ya! Seni çok seviyorum bu arada ha. Aşkım benim. Ama saçların yok. Neden? Çabuk gibi ders kitabımı almam gerekiyor. Lan! Puşt! Tövbe estağfurullah. Tövbe arkadaşlar, özür dilerim. Şimdi bu 4 değil mi? Ben ikinci defa kontrol etmediğim için arkadaşlar yanlış yapmam. Arkadaşlar yanlış yapmam normal. Şimdi bu da ilk videom. Yüzümle ilk videom olduğu için utanmam da normal. Bir de bilgisayardan ilk defa seçiyorum. Bildiğim çok şey yok. Kardeşim ayarlamamı yapıyor. Şimdi 3 tane şuradaki defteri de alacağım. Çünkü neden olmasın. <laughs> Şimdi 5 11 eksi hayır eksi 2 hayır lan eksi 2 değil mi? <laughs> Ablam videoda.
Ne yaptın?
Şu anda 3 tane kaldı Musab kitap.
Valla istediğin gibi küfür et, ne yaparsan yap. Biraz benim sinirime gidecek küfür etmen ama senin kanalına
Biliyorum. Koşmadım. Hı. Birazcık durayım şurada. 2 değil mi? 3. Yok lan, toplama işlemi bu. 7.
Allah arada bir bir şeyler söyle.
Ne diyeyim ki? Musab o kadar heyecanlanıyorum ki ne diyeceğimi unutuyorum.
Hadi dedim.
Mesela şimdi bir şey diyecektim, yine ne diyeceğimi unuttum. Lan.
Niye dedim?
İnşallah oyunu bitirebileceğim arkadaşlar. Çünkü ben 11 yaşında bitirmiştim en son bu oyunu. Da buga takı...
Ve şu an iki tanecik kaldı. Baldi oradan geliyor. O zaman
No running in the hall. 15 seconds. Detention for you.
ne yapacağız?
Don't make me do this again.
Baldi geliyor, ne yapacağız?
BK.
Ya hak. Ananı.
Çökerken sahile geç.
Hayır. Git. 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 Enerjim yok. Gelme.
Abla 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 arkada abla abla abla.
Aa, git.
Ablacığım koşsana, adam geliyor.
Baldi götür beni. Olur.
Abla abla birazcık dursan.
Şimdi arkadaşlar gelme. Kurban. Kurban olayım.
Gotta
Ha, yardım et. Yardım et.
Çökerken sahile.
Çökerken sahile.
Çökerken sahile.
Sahile.
Sahile. Birisi bir duman.
Gece sinsi bir duman.
Gelin gecesi bir sinir.
Gece sinsi bir duman.
Gecesi simsir bir.
Gece.
Ve kurban 5. Şimdi son iki tane kaldı. İki tanesini tekrar yapacağım. <laughs>
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Arkadaşlar yine utanmaya başladım ama çünkü ailem geldiği için utanmam normal.
That's me.
Değil mi?
Yok.
Kendisi utanmıyor çünkü. Ben utanıyorum. Çünkü alışık değilim.
Oh, hi.
O kolun bir yerine girsin, çok konuşuyorsun.
Welcome to my schoolhouse. Now it's time for everybody's favorite subject.
Kaç lan bu? 10.
Whoa, I think you might be smarter than me.
<laughs>
Problem 2. Good one. Problem 3. 0 plus 4 equals.
Eksi 4 mü?
You're doing fantastic.
Yanlışlıkla yaptım. Şaka mı zannettim bir an.
Sen harbi mor.
You did great.
Evet arkadaşlar, malım bu arada.
Come here and get your prize. A shiny quarter.
Babam geldi.
Just click on it with the interact button to pick it up.
Utanmadım. Bu arada arkadaşlar kardeşimin kanalı eğer
Problem 1, 2, plus. Whoa!
1500 abone olursa Robux çekilişi yapacağım.
I think you might be smarter than me. Problem 2, 0 minus 5 equals.
Haberiniz olsun.
Whoa! I think you.
Sıfırda geç.
<laughs> Çok da umurumdasın Baldicik. Ben onu nasıl cevaplayayım? Şimdi şuradan anam. Şimdi arkadaşlar küfürbaz olduğum için üzgünüm. Lan hayır. Ama kardeş seni seviyorum bu arada. En sevdiğim karakterlerdensin. Baldi yakın bize. Sıkıntı o. Şu telefon ne işe yaradığını bilmiyorum maalesef ki. Mustafa şu telefon ne işe yarıyor?
Baldi ona para ver, ona para atıyorsun.
Gelme.
O, neydi? O ses çıkarmaya başlıyor. Baldi de onu susturmaya gidiyor. Yani Baldi'nin dikkatini çekiyor. Allah.
Doğru.
Yok.
Ne? Bilmiyorum.
Baldi geliyor arkadaşlar. Sesini duyuyor. O kadar çok akıllıyım ki. O kadar çok zekiyim ki. Ama sesi çok yakın. Hayır. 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 Olamaz. Olamaz. Gelmedi.
Bana benim param mı?
Evet baba.
Ama bu turdan sonra bitir bence. Bayağı oldu çünkü.
No one in the halls. 15 seconds.
Tamam.
Detention for you. When will you learn?
Söyleyecektim ama. Baldi. Baldi gelme.
Musab kola koy.
Bir sobanın yanına kaldırsana.
Ben kendi bardak getirdim.
Baldi git. Baldi git. Baldi git. Gelme.